Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Turan'ın ayak sesleri. Bölgede ve dünyada Dünya Savaşı'nın dillendirildiği ve Rusya'nın ve emperyalistlerin yayılmacılığının konuşulduğu bu günlerde özellikle Ukrayna Savaşı'ndan sonra bölgede güçlü paktlara ihtiyaç var. Özellikle genetik ve gelişimsel ve coğrafyasal ve tarihsel yönden birbirine zamp gibi bağlı olan Pakistan, Azerbaycan ve Türkiye'nin tarihten gelen kötü gün iyi gün dostluk pekişmesi ve güçlü bir şekilde birbirleriyle kenetlenmesi biliniyor. Şimdi tam da bugünlerde özellikle Hindistan'ın serseri füzesinin Pakistan'ı hedef aldığı bugünlerde TÜRK askerinin şanlı yürüyüşü ve Genelkurmay Başkanı'nın evet orada büyük sevgi gösterileriyle karşılanması askerlerimize yoğun bir tezahürat ve Pakistan'daki bu güzel anlara tanık olacaksınız. Şimdi görüntüler geliyor ekranlarınıza. Spiker anons ediyor. Huzurlarınızda TÜRK Silahlı Kuvvetleri. Büyük bir sevgi seli var. Gerçekten büyük bir sevgi seli var. Baylar bayanlar diyor spiker. Huzurlarınızda TÜRK Silahlı Kuvvetleri. Evet, askerlerimiz çelik bilek ve gerçekten cesaretli ve dünyanın en iyi askerlerinden olmaları Pakistan-Türkiye dostluğu yaşasın diye spiker bütün sahayı sarsıyor ve yankılanıyor. TÜRK Silahlı Kuvvetleri dünyanın 8. ve NATO'nun 2. büyük ordusu diyor spiker ve ne mutlu Türkler yanımızda diyor. Ve burada güzel bir kare karşınıza çıkacak. Azerbaycan'ın Savunma Bakanı Hasanov da orada. Zakir Hasanov. Ama bu askerlerimiz geçerken TÜRK Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler'in orada halk tarafından çok büyük bir sevgi seliyle karşılaştığını görüyoruz. Heyecanlı bakışlara bakar mısınız? Pakistanlı kardeşlerimizin sevinçli bakışlarına bakar mısınız? İşte bu beklenen Türk'ün ayak sesleri. İşte bu bizim bağımsızlığımızın eseri. Gelin şu güzel görüntüleri tekrar izleyelim.
Pakistanlılar bakarken Osmanlı'yı da görüyor. Pakistanlılar bakarken Orta Asya'daki destanlarımızı hatırlıyor. Bizim dünyada ne namlar yaptığımızı, ne güçlü hamleler yaptığımızı görüyor. Gerçekten bizleri şu anda büyük bir gurur kaplıyor. Başarılarla dolu mazisiyle Türk Silahlı Kuvvetleri bu yürümeye ve bu güzel törende burada olmaya ne çok yakışıyor. Tribünlerdeki bayanların, protokoldekilerin heyecanlı bakışları sizleri dikkatini çekiyor herhalde. Arkadaki diğer devletlerin komutanlarının ve bütün ailelerin ayağa kalkması dikkatinizi çekiyor herhalde. Gelin bu keyifli ana bir kez daha bakalım. Gördüğünüz gibi şu anda kahramanlar yürüyor ve Pakistan Cumhurbaşkanı o bile Türk askerini görünce Hindistan'a bak, benim yanımda kim var der gibi duruyor. Lütfen vücut diline iyi bakın. Birazdan da göreceksiniz. TÜRK beklenendir. TÜRK hasrettir. TÜRK özlemdir. TÜRK unutulan insanlığın bölgede yeniden hatırlanmasıdır. TÜRK mazlumların yanında olabilmek, TÜRK her zaman haklıyı korkmadan haykırabilmektir. İşte bu yüzden bu meydanda TÜRK askeri yürüdüğü zaman binlerce atalarının binlerce yıl öncesinde evet İmran Khan arkada ve Pakistan Cumhurbaşkanı TÜRK askerini izlerken bambaşka bir mutlulukta. Gerçekten gururlular.
Gururlular, gururlular. Çünkü beklenen Türk askeri Pakistan'ın yanında ve Pakistan'ın bütünlüğünün ve gerçekten özgürlüğünün en büyük destekçisidir. Yaşasın Türkiye-Pakistan kardeşliği. Yaşasın Azerbaycan, Türkiye, Pakistan kardeşliği. İşte bu kareler hepimizin gurur nişanesi. Bu kareler bizleri evet geleceğe çok daha güçlü haykırtan kareler. Ne güzel ve ne kadar güçlü ve şu anda gördüğünüz gibi, evet gördüğünüz gibi güzel kareler. Pakistan Cumhurbaşkanı ve Başbakanının şu arada ne kadar etkin bir hava, ne kadar etkin bir duruş sergilediği ortada. Evet değerli izleyenler, müthiş kareler. Pakistan özellikle Hindistan'ın saldırısına uğradı ve aslında Hindistan Pakistan'ı sınadı. Kimin güç verdiği belli. Amerika Birleşik Devletleri ve Pakistan'ın yalnız olmadığını bugün Hindistan'a parmak sallayarak ve uyararak söylüyoruz. Bizim elektronik harp silahlarımız, bizim SİHA ve bayraktarlarımız oldukça güçlü. Yani Hindistan bir hesabı yaparken 1000 kez düşünmeli. 1 milyon kez düşünmeli. Evet, öyle güçlü, öyle güçlü, öyle heybetliyiz ki dostumuza güven, düşmanımıza korku salarız. Ukrayna'da imzaladık, Libya'da imzaladık, Suriye'de imzaladık, Karabağ'da imzaladık, Katar'da imzaladık. Biz Libya'da imzaladık. Biz imza atmayı iyi severiz. Türk'ün gücünü imzaladık. İmzalamaya da devam edeceğiz. Evet, bir dahaki yayında çok daha güzel haberlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.